Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne oynuyoruz bugün?
Bugün BIPED oynuyoruz. Manita ile Oynamalık Oyunlar serisinin devamı. Umarım keyif alırsınız. Biz ilk defa oynayacağız.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Oo, girişi güzel. İki robot oynayacağız.
Tamam.
Hep aynı sistem zaten. Bölümleri geç, beraber, işbirliği falan filan. Ama zevkli oyuna benziyor. Birkaç tane videosunu izledim. Hoş yani, keyifli. Bakalım. Evet. Co-op. Eğitim. Ayaklarınızı kaldırın diyor.
Nasıl kaldıracağız?
Gösteriyor. L, left.
Tamam.
Tamam mıyız? Devam et diyor.
İşaretler var bak.
Aynen. İşaretlere ayağımızı koyuyoruz. Koyacağın yerde zaten ufak bir görüntüsü çıkıyor.
Aynen. Tamam.
Şimdi sağ ayak. Kullanmayı öğretiyor işte. Joystickler oynayacağız ya, biraz ters bir kullanımı var. Evet. Evet. Şimdi yürümeye çalış diyor. Uy.
Yürümesi çok kolay.
Kolay mı?
Evet.
Ben denk getir. <laughs> Beni takip edin diyor. Sağ, sol. <laughs> Çok iyiymiş ya, sağ, sol.
O zaman başka tuşa basmıyoruz.
Yok, sadece bunlarla yürüyoruz şu anda.
Aynen.
Diğer tuşların çok bir vasfı yok gibi şu anda. Ha, dayıyı bekleyeceğiz. Dur. Çok hızlı geldik biz. <laughs> Bu hala sağ sol diyor. <laughs> Benimle ilerlemeye devam edin dedi. Ama sen çok yavaşsın be dayı. Şurada bir şey çıktı. Ne yapacağız? Aha. Altın çıktı içinden. Güzel. Yürüyoruz diyor. Artık tek başınasınız dedi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyor. Sen... <laughs>
Ben kaldım.
Bu arada mavi olanı ben oynuyorum arkadaşlar. Tansu'nun gözleri arkada tersten yürüyor.
<laughs> Çözeceğiz.
Altınlar ne işimize yarayacak acaba? Eşya falan mı alacağız? Kostüm falan. Artık nasıl yürümeyi bildiğinizi düşünüyorum diyor. O zaman kayalım diyor.
Nasıl kayacağız? Hazır mısınız dedi.
Tamam, hazırım.
Beni izle diyor. Ha, ikisini altta, ikisini aynı anda basın diyor. Aa, <laughs> çok iyiymiş ya. Ah ya, o neymiş öyle tıkır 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 böyle. O neymiş?
Düştün sanırım.
Pembeye geçersen memnun olurum. O benim rengim. Evet. Eğitim bitti herhalde.
Başlıyoruz sanırım.
Başlayalım artık. Kolaymış ya. Biz neler geçtik. Ama altınları toplarsan sevinirim.
Sana daha zor görevler vermek lazım değil mi?
Aynen. Şevket bana daha zor görevler ver ki kendimi bilsin. Aha, maviler çıktı. Hadi 15 saniye kaldı.
Saniyesi mi var ki?
Yukarıda saniye saymaya başladı. Tamam. Aha, ha, bu ne?
Aldım.
Ha, Super Mario gibi, o neymiş?
Her yerde böyle kapı mı açacağız ya?
Şeyde de vardı ya diğer oyunda. Birisi bir yere basıyor, diğeri öbür tarafa basıyor. Sen sağdakileri topla. Altınlar önemli mi acaba?
Hiç bilmiyorum.
Oyun.
Her yerde olduğuna göre önemli herhalde.
Ben bu taraftakileri aldım. Kaç kenara, kaç kenara, kaç kenara.
Ay, çıkamıyorum.
Yanıma gelin diyor. Tüm eğitimi tamamladınız.
Hala eğitimdeyiz.
Evet. Başlamaya hazır mısınız diyor. Beacons'a diyor. Uzay yolcuları diyor.
Tamam.
Okusaydım.
Tamam hadi boşver.
Bu ne? Oraya mı gireceğiz?
Uzay boş.
Şimdi bizi göreve gönderiyorlar herhalde.
Yürüyerek ne görev yapacağız ki?
Şu an ne bu? Bir tane yıldız varmış. Hiç ölmemişiz. 3 dakikada bitmesi gerekiyormuş. Biz 4,5 dakikada bitirmişiz.
Hep o amca yüzünden.
Evet. B'ye basar mısın? Teşekkür ederim. Heh, şimdi gönderiyorlar bize.
Rica ederim.
Ne bu? İlk bölüm. Kaç bölüm var toplam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölüm var. O zaman 2 bölüm oynayalım. Beğenilirse devamını da çekeriz. Böyle güzel bir serimiz olur.
Tamam. Bu alttaki prolara oynayacak mıyız?
Yok, onlar renk diyor.
Onlar da
Büyük ihtimalle onlar şey, aynı bölümün
tam da girdim.
gir buna boş ver.
Zorluk seviyesine göre değişiyor.
Muhtemelen ya zorluk seviyesidir ki zannetmiyorum zorluk seviyesi olacağını. Ekstra bir iki şey vardır. Boş ver, geç. Sadece beraber çalışın diyor. O ne? Ha, lever'a bas diyor. Kolu. Ha, bir ayağımla bastım.
Heh. Anladım. Bir ayağımla bastım. Lever çıktı. Şimdi anladığım kadarıyla şeydeki diğer oyunlar gibi herkes kendi renginden gidecek.
Aynı rengime gidiyorum. Gidemiyorum.
Kay. Kaymak daha kolay. Şurada bir havuç var. Bir baksana ona neymiş o. Ha, bunlardan da altın çıkıyor. Güzel. Oy. Her yerde kayılmıyor. Şurada altınlar var. Sen gelene kadar onları toplayayım.
Ben anca gelirim zaten.
Evet. 3 ay sonra gelirsin sen.
Yürümüyor çünkü.
Şu lever olayını bak sen de öğren. Bir ayağınla basıyorsun. Diğer ayağınla lever çıkıyor.
Bastım.
Ha, öbür ayağınla da tut onu. Çevir. Ha.
Ha.
Büyük ihtimal ikimizin de yapması gerekenler olacak. Sen de öğren onu.
Öğrendim ben de.
Teşekkür ederim. İşte buradasınız diyor Kamil. Ne istiyor bizden? Şuraya gireceğiz.
Hı.
Gel sen de buraya. Ha.
Yani.
Challenge. Mavi.
Benim rengim yok.
Değişecek büyük ihtimalle. At adımını. Adım adım gideceğiz. At. 3, 2, 1. Çok güzel. Çok iyiyiz ya. Ha bitmemiş lan. Ben de bitti. <laughs> Ha bak. Bunu ikimiz açacağız. Koy ayağını.
Ayağım neredesin?
Ha bunlar büyükler. İki kişi birden açılıyor. Şu ne? Korkuluk var burada bir tane.
Kapatabiliyor musun?
Bir işe yaramıyor.
Tutabileceğimiz bir şey olunca zaten çıkıyor ya.
Evet. De niye koymuşlar onu oraya?
Şimdi...
Şurada bir mavi.
Hay alma ama.
Ha orada orada. 29 saniye var. Koş koş koş.
Koşamıyorum ki.
Düşme aşağı. Şimdi ha bir dakika. Dur ben anladım. Bak benim burada simgeler var. Şimdi yuvarlak değil mi en baştaki?
Evet.
Açtım yuvarlağı sana.
Geldim.
Sonra kare.
Yuvarlak değil. Dur, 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 dur.
Geç kare. Tamam. Köşeye git. Üçgeni açacağım.
Köşedeyim zaten. Korkuyorum.
Açtım.
Korkuyorum, korkuyorum.
Geç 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 geç. Tamam. Şimdi o mavileri de yine topla. Şimdi sen bana yapacaksın herhalde.
Ne diyor?
Partnerinden çok uzaklaşma diyor.
Tamam, tamam. Boş ver.
A'ya basarsak.
Basıyorum.
Heh. Dur bekle. Yürüyüşleri çok. Şimdi buna ondan sonra
Şey gibi yürüyorlar ya. Penguen.
kare. Aynen. Ulan. Ah, geçtim. Geçemedim.
Evet kare. Üçgen. Mavi benim. Hah. Oo bak bu güzel. Oo. Çok güzel. Şurayı açarsan. Bravo. Ben gidiyorum. Bunları nasıl alacağız? Aa. Ha düştüm sandım lan. Düşmemişim.
Çıkabilecek misin oradan? Şu yandan kayamıyor musun?
Aha kayıyormuşum. Aa kalbi kırıldı.
Öldün çünkü. Ay çok kötü.
Ya o renkli ve hareket mi ediyor?
Evet.
Çok
Ay. Ay çok korktum.
hangi renk gelecek? Pembe bin.
Bindim. Bekle o ipin üstünden. Hı.
Sen adım atacaksın. Aa altınları alamıyoruz ama.
Of. Boş ver.
Ya onlar göl bölüm geçme şeyi ise.
İki altınımız eksik olsun. Bir şey olmaz.
Bineceğim mi? Ama söylesene. Kalbi kırıldı bak neyse.
Senin yüzünden. Çekil önümden. Bak ya.
Aa, mavi geldi. Ha dur dur. Basar gibi yaptım ben. Fake attım.
Mavi gelecek. Yok pembe gelecek.
Mavi. Pembe mi? Mavi. Ben biniyorum.
Mavi.
Bindim. Bin. Atacağım.
Dur ipi geçtikten sonra.
Tamam sen atacaksın işte şimdi. Gene ben adım atacağım.
Sırf senin için alıyorum ha.
Teşekkür ederim. Çok güzel yerde durmuşuz yalnız.
Bir şey söyle. Ha yok gerçi gerek yok.
Aynen.
Geçtim.
Çok iyiyiz. Allah kahretsin. Aha. Bu ne? Ha fırlatıyoruz. Böyle çevir fırlat. Kırılıyor. Hızlıca. Biraz daha hızlı yapsaydım. Çok naziksin. Çevir. Bana değil lan. Aa bana vuruyorsun ha. Fırlat.
Ay sana atacaktım gelmedi.
Yani neyse boş. Şimdi burada bir bulmaca var. Yuvarlak
Hı.
kareye basman lazım.
Yuvarlığa bastım.
Bas kareye.
Bastım.
Ha, bir dakika. Yuvarlağa ben basacağım. Buradan başlamamız lazım.
Dur.
Bir dakika bekle.
Gel. Şimdi bas yuvarlığa.
Bastım. Kareye bas.
Bastım.
Üçgene bastım.
Yuvarlığa bastım.
Kareye bas.
Bastım.
Ha. Yolları açtık.
Burada kayılmıyor.
Kayılmıyor ya. Evet. Gel buraya. Bu balonlar ne işe yarıyor?
Onlar...
Checkpoint gibi bir şey herhalde. Öldüğümüzde mi orada başlıyoruz? Ben bindim.
Ben de bindim.
Altınları topluyorsun bir ayağınla.
Ay, ayağım nerede?
Uuu. İşte geldik, buradayız. Aynen bak, kayıt balonların olduğu yerde kaydedildi diyor oyun. Benden uzak dur diyor.
Gel gel.
Challenge. Ay düşüyordum. Ben bineceğim herhalde. Solda engel var. Sağ tarafta durmamız lazım. Bindim. Bekle. Geçeriz buradan. Sola doğru adım atacağım. Attım. Sen de at. Bir daha attım. At. Atamadım.
Hadi bak tek de geçeceğiz burayı.
Aha. Bin.
Bindim.
Aa!
<laughs> Ben gidiyorum.
Aa. Sen nasıl kaldın orada? Ha bak altta süre var. Zıt. Haydi bakalım eller havaya. Bak geldin yanıma.
Senin yüzünden. Nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum. Bekliyorum.
Ay dur.
Sınırdayım ben.
Dur. Ay.
Sen de sınırdasın.
Kontrol edemedim ayağımı. Lan.
Bekle geliyor. Bineceğim ben. Bindim. Sen de gel.
Çok ileriden bindi.
Kısa bu çünkü. Geçiyorum sola. At bir adım. Tam bekle şimdi. Acele etmeye gerek yok. Yıldız almamız lazım mı?
Bence lazım.
O zaman gel buraya bir adım at. Alamadık ki.
Yetişemedik.
Neyse şu. Aa bu hareket ediyor ha.
Yetişir mi?
At bir adım. Bekle. Ben çıkacağım karaya. Ben çıktım.
Ben de çıktım.
Çok güzeliz ya. Ne diyor?
Finale geldik işte ya.
Birisi diyor tamir etti diyor bir şeyler falan filan. Ayak sensörlerinin üstünde durun diyor. Bastım.
İkisine de mi? Hı.
Ne yaptık şimdi biz?
Birinci aşamaya geçtik herhalde.
Aa, o füze gibi bir şey neymiş o ya? Evet, bir şeyi aktif ettik. Zaten amacımız oydu, onu aktif etmekti. Evet, birinci bölümü geçtik. %8.
7 defa ölmüşüz diyor.
3 tane yıldız varmış. Bir tanesini alabilmişiz. 6 kere ölmek normalmiş. 7 kere ölmüşüz. Bence iyi. 8 dakikada bitiyormuş. 9.22. Bence çok iyiyiz ha. Devam. Kaktüs Valley. Başlatalım.
İkinci bölümdeyiz.
Evet.
Mantık hep aynı herhalde. Gene bulmacalar falan filan.
Sürekli kayıyoruz o zaman ya.
Evet. Aa kayıyor.
Aa, bu çok güzel.
Ah. Şu kaldır beni. Ha dur.
Ben nereye kaldırayım seni?
Bir dakika. Şimdi gel. Ben şimdi seni kaldıracağım, altınları al.
Bir şey diyeceğim. Benim o tarafa geçmem lazım.
Ne fark eder?
Senin bu tarafa, rengimiz orada.
Ha tamam olur. Git bu tarafa. Kaldır beni. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Tamam altınları da aldım. İniyorum. Sen de in. Ben onu fark etmemiştim. <laughs> Ben sadece birbirimizi kaldırıp şeyleri... Aa şurada da vardı.
Ya boş ver altın toplama.
Ama ya önemliyse?
<laughs>
Tam düzden yürürsen hiçbir şey olmuyor aslında. Tamam.
Altın.
Baş ver altına.
Ay.
Aa yıldız da varmış.
Bak gördün mü?
Dönder dönder. Sen tek başına alabiliyorsun. Bravo. Helal olsun. Koca yürekli be.
Teşekkür bir dakika.
Yürü be koca yürekli. Beni niye vurdun? Evet. Bir checkpoint daha aktif ettik. Bir tane çıkıyor onlardan. Çok az çıkıyor. Aa mavi var burada. Aha. Bu mavilerin hepsini alınca da yıldız çıkıyordu galiba. Aşağı düştüm, toplasana.
Düşmeseydim.
Hadi. Bir tane kaldı.
Niye? Çıkmadı.
Hepsini alınca çıkıyordu galiba. Hayır çıkmadı.
Senin yüzünden kaktüse çarptım.
Hadi çıkalım yukarı. Bu neymiş? Niye beni ittiriyorsun?
Dur ben çıkayım, ben çıkayım.
Ha çıktın gördün mü? Beni öyle ittirirsen sağa sola. Çık. Birinin burada tutup denge yapması lazım. Ha öbürü de onu aşağı atacak, fırlattıracak işte. Sen çık oraya. O topu ittir bana. İnşallah ittireceğim.
Top nerede ya?
Hop! Ben geldim. Oo çok havalı dedi. <laughs> Herhalde havalı kardeş, sen bizi ne sandın? Ha, hem renkli hem çarkıklı. Çarkıklı neymiş ya?
Ben gelmiyorum.
Gel. Bence dümdüz yürürsek hiçbir şey olmaz biliyor musun? Dönmez. Ama sakin ol. Benim üstüme atma ayağını. Hadi.
E hadi.
Adım at bir tane. Haha çok iyiyiz ya. Ama şu yürüme olayı çok sıkıntı.
Nasıl çıktım ben?
Kayıyor zaten.
Ya ben niye çıkamıyorum? Benimki donuyor ha. Kol bozuk.
Ama oynamayı beceremedim demiyordu.
Aha. Bu olay çok zevkli ya. Keşke inşallah böyle bir bölüm vardır. Ne yapacağız şimdi? Çaldım. Bu da mı tahterevalli? Evet. Çok dengeli gitmemiz lazım.
Denge. Hangi tarafa gidiyorsun?
Birimiz sağa birimiz sola gideceğiz işte. Ben sağa giderim ya.
Hangi tarafa gideceğim?
Adım at. Adım at. Biraz daha bir tane daha atman lazım senin.
Ay adım at. Atayım mı?
At.
Attım.
At. At. Çıktık. Ama burada yıldız varmış. Birimizin yükseltmesi lazım da. Neyse. Biz böyle almadan gidiyoruz ama inşallah bir şey olmaz.
Gel yapalım. Gel yapalım.
Ya geçtiniz dedi. Onlar herhalde başarı muhabbeti.
O zaman altınların da önemi yok.
Altınları bilmiyoruz ama. Belki özellik alıyoruzdur onlarla. Böyle sadece yürümeyle değildir herhalde. Ya da kostüm mostüm.
Belki.
Lay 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 lay. Oha.
Of yine mi ya?
Oo, bu sefer delik de var. En sevdiğim.
Bekle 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 bekle.
Geleyim mi? Sağa doğru mu gitmemiz lazım acaba? Sanki bence sağa doğru abanalım.
Hiç bilmiyorum.
Atıyorum adımı.
Bence o taraf.
Biraz daha hızlı. Bir tane bas bana. Kaldır ayağı.
Kaldır ayağını dedin, kaldırdım. Ben sana buradan ayakla destek vereceğim.
Sen orada, ben burada.
Ay dur, ayağıma basamadım.
Sen orada, ben burada.
Ben gelmem oraya bir daha.
Umuyorum. Düştüm ve geldim.
Vurma bana, vurma.
Vurmuyorum. Bindim. Bu sefer de bu tarafa dönüyor. Oğlum ya beni niye ittiriyorsun?
<laughs> İttirmedim.
İttirdin. Bana vurdun resmen, fırladım.
Hangi tarafa gidersek o tarafa gelecek ya. Biz çeviriyoruz hadi.
Terse dönüyor işte.
E tamam, şu an biz terse çeviriyoruz çünkü.
Bir iki yere gitsin de.
Ben kaldım.
Kalmadım, bekliyorum ben seni. Bak adım atmıyorum.
Hadi.
Ne yapacağım ama sen ileri gitmiyorsun ki.
Teşekkür ederim. İleri gidiyorum.
Tamam gel gel, ben sana yardım edeceğim şimdi. Bekleseydin.
Kalbim kırık çünkü.
Bin.
Bekle dur ya. Hadi.
Hadi.
Nereye atayım adımımı mesela?
Geldin. Aa.
564. denemeden sonra inşallah yapacağız.
Olacak olacak. Beni de attı aşağı. Bin. Yürü. Aşkım niye basmıyorsun?
Bir müsaade edersen basacağım.
Sen renk hayır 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 hayır. Renkleri kaçırıyorsun sen.
Hayır. Ben renkleri kaçırmıyorum. Sen çok acele ediyorsun.
Ben acele ediyorum ha.
Evet.
Bana tekme atan sensin az önce.
İyi ki bir kere tekme attım.
Yürüyeceğim diye.
Geç hadi.
Çıktım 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 çıktım. Oh be. Yaklaş bana. Nereden girdin sen oraya?
Altın sevdan var ya, onları toplayayım dedim.
Teşekkür ederim.
Ayrı mı gidiyoruz?
Evet. İki tane yer var.
Ayrılmayın diyor.
Eyvah. 3, 2, 1.
Yürü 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 yürü. Sağ sol.
Ben sağa gideceğim ya. Binebiliyor musun?
Dur. Binemiyorum.
Bin.
Binemiyorum.
Tam birazcık küçük bir adım at.
Bindim bindim bindim.
Kaldır. Ha. Aha düştüm.
Düşme.
Bu neymiş? Aha. Haydi bakalım. Mevzu ne? Ha? İyi şanslar dedi. Beacon activated dedi ama geçtik ya aynen. İkinci bölümde bitti.
Evet.
Bence burada bırakalım. Devamına hiç bakmayalım. Sürpriz olsun.
Bir bölüm daha oynamayalım mı ya?
Bir bölümde oynarsak bölemeyiz. İzleyicilerimiz karar versin diyelim. Bence keyifli oyun.
Problem yani.
Bence keyifli oyun. Bitirilir. 2-3 bölümde güzel bir seri olur. Ne dersin?
Tamam olur.
O zaman bu bölüm bu kadar diyelim. Bölüm beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyelim. Bizden bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.